Bir süredir Türkiye'nin gündemini meşgul eden SAR9 silahların eğitim atışı esnasında iğne blok kapağının yerinden çıkması neticesinde elim kaza meydana gelmiştir. Bu kaza sonucu yaralanan komiser yardımcısı arkadaşımıza öncelikle acil şifalar diliyoruz ve geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. 25 senedir Makine Kimya Endüstri Kurumu Silah Fabrikası'nda çalışan ve emekli olmuş, şu anda da Bursa ili Nilüfer ilçesinde Özen Silah Tamir Bakım Servisi'nde eğitim uzmanı olarak da görev yapmaktayım. Bu konu hakkında da yapılan incelememde, acizane yapılan incelememde polimer silahların kanımca iğne tutucu blok kapaklarının polimer olmaması tarafındayız. Bu elimizdeki TP9 silahı ama bunda iğne blok kapağını gördüğünüz gibi plastik görünümlü ama içerisinde çelik konstrüksiyon, çelik takviyesi var. Biz de bu SAR9 silahın umuyorum Sarsılmaz Fabrikası'nın firmasının ivedilikle bu konuya bir el atacağını ve bir an önce yapılan bu hatadan vazgeçeceklerine inanıyorum. Ve acizane bir silah tamir bakım servisi uzmanı olarak temennimiz böyle.